Teşekkür ederim.
Sayın Valim, bir de böyle Tokat'ın yaprağından zeytinyağlı dolmayı hediyelik paket haline getirdik.
Allah Allah. Baklava hali, baklava yerine bununla gidecek misafirliğe giderken.
Baklava, baklava ikram etmek isteyenler için Tokat'ın tırtıl baklavası.
Şey yapmak lazım.
Eğer zeytinyağlı dolmamızı ikram etmek isteyenler için de.
Çok güzel. Streçe sarılırsa belki üstünde hani şunun yerine e, en azından şu, şu şey yerine streç.
Onun evet kapağı var. Evet, streçle yapabilirsiniz. Sayın Valim, şu an asma yaprağından da tekrar biz e, çay, evet, ilk defa hazırladık. Asma yaprağından çaylarımız. İnsanlar yani sağlıklı bir şekilde asma yaprağını ödem ödem ıhlamur gibi, ıhlamur demlendikten sonra
Nasıl demi nasıl oluyor? Tadı? Evet kıymetli basın mensupları, hazır mıyız?
Hadi Sayın Valim.
Ee, bilindiği üzere kadın kooperatiflerini Sayın Cumhurbaşkanımızın ve eşleri Emine Erdoğan Hanımefendi'nin himayelerinde ülkemiz genelinde teşvik etmek gibi bir çaba içerisinde devletimiz. Bu anlamda da kadının gücünü, emeğini ülkemize tam olarak verebilmeleri anlamında bir kapsamlı çalışma yapılıyor. Bu çerçevede de Tokat'ta kurulmuş olan on yedi kadın kooperatifimiz var. Bu on yedi kadın kooperatifimizin daha üretken, daha etkin hale getirilebilmesi için çeşitli çalışmalar yaptık. Bu kapsamda özellikle kadınlarımızın hem üretim süreci hem pazarlama süreciyle ilgili eğitimleri olmak üzere pek çok faaliyeti gerçekleştirdik. Diğer yandan da ürünlerin pazara ulaşmasıyla ilgili olarak biz özel idaremiz bünyesindeki Mepesan eliyle bu üretim, üretilen ürünlerin ulusal pazara ulaştırılması gibi bir aracılık üstleniyorduk. Bu çerçevede de burada bugün Taşhan bizim göz bebeğimiz olan tarihi bir mekanımız. Burada dükkanlarımızdan birini bu amaçla tahsis ettik. Kadın kooperatiflerimizin ürettiği ürünleri, ki burada on yedi kadın kooperatifimizin ürünleri de var. Birbirinden değerli özel ürünler, yeni pazarlama teknikleriyle satışa sunulacak. Biraz önce gördüğünüz pestil haline getirilmiş olan kuşburun, kuşburunlu ceviz de dahil olmak üzere pek çok ürünü gerçekleştiriyoruz. Yine kadın kooperatiflerimizin bu e, ürünlerini Artova'dan Reşadiye'ye kadar, Erbaa'dan e, Zile'ye kadar tüm kooperatiflerimizin ürünleri burada Tokat Kadın Kooperatifleri markasıyla pazarlanacak. Ayrıca biz yine üniversitemizle birlikte de işbirliği içerisinde e, Yörenin endemik ürünlerini ve değerli ürünlerini e, kozmetik alanında kullanmayla ilgili olarak bir çalışma gerçekleştirdik. Bu kapsamda yeni bir marka e, oluşturduk. Bu markamızın ismi Tokat Komana. Komana bilindiği üzere e, Tokat'ın tarihi yerleşim alanlarından birisi. Milattan önce dört binli yıllara kadar ulaşan bir geçmişe sahip ve tarihin her sürecinde kesintisiz yaşamın daima devam ettiği bir bölge olmuş. Şu an itibariyle de bizim en verimli arazilerimizden birisi. Bu çerçevede e, Tokat Komana markasıyla e, çok özel bir ürün olan e, çavuş üzümünün, yine e, aksambağın ve şakayığın kolonyasını ve sıvı sabunlarını üretmeye başladık üniversitemizle birlikte. Yine bunu da e, tabirle Tokat Kadın Kooperatiflerimize ithaf etmiş oluyoruz. Bu çerçevede e, bu güçlü e, zinciri oluşturmak için ve pazarlama ağını oluşturmak için gerekli her türlü desteği e, sağlayacağız bundan sonra da. E, bilindiği üzere e, pek çok yöresel markamız var. Karayaka kuzusu da bunlardan birisi. Şu an itibariyle özellikle ulusla, e, ulusal bir e, zincir marketimizde e, Karayaka kuzusu ayrı bir e, tür olarak satılmaya başlandı. E, diliyoruz ki Tokat Kadın Kooperatifleri markası da yine e, ülkemizdeki zincir marketlerin tamamında, raflarda yerini alsın. E, Tokat yaprağı veya Erbaa yaprağı hiç fark etmiyor. E, ülkemizde en çok aranan yapraklardan birisi biliyorsunuz. Bu yaprakların yine zincir marketler vasıtasıyla vatandaşlara ulaştırılması büyük bir e, özellik ve güzellik olacak diye düşünüyoruz. Yine e, arkadaşlarımız, öncelikle tüm projede yer alan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. E, üzüm yaprağından e, çay, üzüm yaprağından baharat şeklinde kullanılabilecek e, ürünleri de e, ortaya koydular. E, bu anlamda bundan sonra çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah e, çok yakın bir zaman içerisinde Turhal'da bulunan e, yol üzerindeki e, Kat kasabasının e, köşesinde e, hemen e, dönüş yolunda olan bölgeyi de yine benzeri hedefler doğrultusunda yöresel ürünlerin, e, mevsimlik ürünlerin pazarlanacağı bir nokta haline getirmek gibi bir hedefimiz var.
Teşekkür ederim.